iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig ve Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig fikstür çekimi geçtiğimiz günlerde Ankara'da düzenlenen Türkiye Futbol Federasyonu Genel Kurul toplantısı sonrasında yapılmıştı. Buna göre yeni sezon dört beş Eylül iki bin yirmi tarihinde oynanacak maçlarla başlayacak. Eskişehirspor, Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig'de beyaz listede yer almıştı. Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig puan cetveli ve fikstür Eskişehirspor'un da içinde bulunduğu kırmızı listede S S ilk maçına beş Eylül iki bin yirmi bir'de Karacabey Belediyespor A Ş ile çıkacak. İkinci haftada Eskişehirspor Şanlıurfa Spor'la karşılaşacak. Üçüncü haftada Kırklareli Spor'la karşılaşacak Eskişehirspor'un dördüncü haftadaki rakibi ise Pazarspor. Eskişehirspor'un beşinci hafta rakibi Amed Sportif Faaliyet, altıncı hafta rakibi ise G M G Kastamonu Spor.